Dünya jelatin üreticilerinin %70'i domuzdan üretilir. %30 kadar sığır da kullanılıyor. Fakat bu sığırları da bir kısmını Abdullah kesse de çoğunluğunu gayrimüslimler kestiği için orada da leş olmuş oluyor. Dolayısıyla sığır jelatini diye bir tabirden helalmiş diye bir algı oluşmaması lazım. Nerede kullanılıyor? Yumuşak şekerler. Hani bu ayıcık tarzında, şişe tarzında biliyorsunuz kare şeklinde, beyaz, pembe gibi renklerde bulunan yumuşak şekerleri de biliyorsunuz. Sonra marshmallow dediğimiz beyaz köpük tarzı şekerler. iki tane çikolatalı bisküvinin arasında bir tane beyaz düşünün. Biliyorsunuz değil mi böyle şeyler? Yuvarlak böyle bisküviler, çikolatalı. ikisinin arasında beyaz böyle dolgular var. Veya bir tane bisküvinin üzerinde puf şeklinde olan da var mesela o beyaz değil mi? Bu köpük şeker diye geçiyor. Ve ham maddesi jelatindir. Soruyorum ben bazen 80 yaşındaki amcalara. Yedim mi diyorum o şeyden? İki bisküvi arası beyaz var ya meşhur. Çok severim ben onu diyor. Bunlar jelatinden yapılıyor. Jelatinin kullandığı başka yerler neler? İlaçların kapsülleri, dondurmalar, jambonlarda, dönerlerde falan et stabilizerlerinde çok oluyor et emülgatörleri diyelim onlara biz meyve sularında bile kullanılabiliyor meyve sularında berraklaştırıcı olarak kullanılıyor bugün gidiyorsun gözlemenin yağını soruyorsun peynirini soruyorsun çok güzel yap abi diyorsun adam bandırıyor domuz kılı fırçayı şak şak bitiriyor abi yağı ah bitti Sistemin insan saçlarından ve domuz kıllarından yapılan bir katkı maddesi. %90'dan fazlası böyle yapılıyor. İnsan saçı, domuz kılı. Niye insan saçı? Çin 2 milyar insan berber saç topla geçme bedava Saçları topluyorlar. Domuz çok kesindiği için domuzun kıllarından da alıyorlar. Bu sisteini elde ediyorlar. Sistein bir amino asittir, protein yapı taşıdır. Sisteini yufkalık unlarda elastikiyet verici olarak kullanılıyor. Yırtılmayı engelleyici olarak. Zaten yufkacılar katmaz bunu. Yufkacı bilmez de. Yufkacının aldığı un da var zaten. Yufka. Baklavanın haricinde pizza hamurlarında özel ekmeklerde de kullanılır. Bazı özel ekmeklerde süngerimsi yapıyı meydana getirmek için sistein normal ekmekte kullanılmaz. Bir de asetil sistein formatında balgam söktürücü ilaçlara katıyorlar. Bakın evde gidince balgam söktürücü ilaçlar varsa şuruplar, ilaçlar muhtemelen etken maddesi asetil sisteindir. Bu bahsettiğim jelatin ve sistein helallikle ilgili sıkıntısı olan şeyler. Ama mesela bakın MSG. Helallikle değil tayyiplikle ilgili bir sıkıntı var. Çok ciddi manada zararlı bir katkı maddesi. Ve her yerde kullanılıyor. Niye kullanılıyor? Lezzet artı kırıcı olarak kullanılıyor. Dönerler, hazır çorbalar, soslu çerezler, cipsler, köfteler, çiğ köfteler, bulyonlar. Bunu yediğiniz zaman iki şey düşünüyorsunuz. Bir, çok mükemmel bir şey yiyorsun ve çok yiyorsun. Çok yedirdiği için obezite yaptığından dolayı birçok ülkede yasaklanmaya başladı. Sinir hücrelerine zarar verdiği için nörotoksikolojik etkisi olduğu söyleniyor. Alzheimer gibi, Parkinson gibi bir sürü sinirsel bazı hastalıklara sebep oluyor. O yüzden biz bu katkı maddesine de sertifika vermiyoruz. Ben böyle bir döner yemedim abi diyorsan MSG vardır içinde. Bakın aspartam yapay bir tatlandırıcıdır. 250 kilogram şeker yerine 1 kilo aspartam eş değer kadar tatlılık verir. Ucuzdur. Bundan kullanılıyor. Ama kanserojendir. Diyet tatlılarda, diyabet ürünlerde, şeker ihtiyacının olduğu her yerde bu tarz sağlığa zararlı tatlandırıcılar kullanılabiliyor. Bazı ilaçlarda falan da görüyorum. Şuruplarda görüyorum. Bak sabun. Kılık değiştirmiş bir domuzdur. Sabun neyden yapılıyor? Yağ, kostik. Yağ nereden çıkar? Bitkisel veya hayvansal. Bitkisel yağlarda sıkıntı yok ama hayvansal yağlarda en yağlı hayvan domuzdur. Ve biz gemi gemi konteyner konteyner sodyum tallovat adıyla domuz yağı ithal ediyoruz. Sodyum tallovat. Bu bize çok yüksek miktarda geliyor. Niye peki dananın yağı kullanılmıyor veya koyun yağı? Çünkü onlar değerli. Biz de maalesef Köpürte köpürte vücudumuza bunu sürüyoruz. Ondan sonra sıhhatler olsun diyoruz. Çözüm ne? Helal sertifikalı sabun kullanmak veya da babaannenizin, anneannenizin yaptığı sabunu kullanmak. Tabaktan daha fazla büyülensinler diye yeni bir teknoloji çıktı. Daha zarif, daha ince, şeffaf porselen teknolojisi. Eskiden porselenler bu kadar ince değillerdi. Yani daha önce kalın yapıyorlardı da şimdi nasıl inceldi bu? İçerisine kemik külü koyuyorlar. Kemikleri alıyorlar mezbahadan. Bu kemikleri yakıp kül yapıyorlar. 1000 derecede yanmış olan bu külleri hamura karıştırmak suretiyle oran da vereyim ben size hatta yüzde 45 ila 80 civarında Çin'den getirip bizim kendi firmalarımız kendi markalarıyla satıyoruz. Kemik kullandıkları için adına da bon diyorlar. Bon, bone, kemik demek. Bon China, bon fine, bon porselen diyorlar. Tabağın arkasına yazıyorlar. Çin'de en çok tüketilen hayvan köpek, kedi. Ondan sonra domuz ondan sonra sığır geliyor en çok tüketilen hayvan köpek kedi ve domuzsa bu tabaklardaki kemikler de bu hayvanların kemikleri daha çok işte sakal fırçalarının tamamı domuz kılır. laboratuvar fırçaları badana fırçaları yağlı boya fırçaları rümeller tüketilmesi haram olan bir şeyin ticareti haramdır ben bunu işte gıdaya kullanmıyorum işte badana yapacağım ne oluyor sen domuz ticaretine destek oluyorsun o çarkla dönmeye başlıyorsun plastikleri var onları bulmak kullanmak lazım kıllara dikkat Düşünsene domuzu alıyor berberde sana böyle hocam suratına suratına domuzu sürtüyor. İlaç sektörü maalesef çok ciddi sıkıntılarla dolu bir sektör. İşte bakın öksürük şurubu. Çok net söylüyorum içkidir. Rakı kadar, şarap kadar, konyak kadar alkol içerilir. Bira kadar alkol vardır. Üstüm Çocukları içiriyorsun işte çocuk rahatlıyor, gevşiyor. <laughs> çocuk sarhoş oluyor sen diyor ki yaradı, şifa oldu. Peki deden öksürdükten sonra nasıl çözdü bunu? Bal yedi, evet. pekmez içti, turp soğan, bilmem zerdeçal, zencefil biraz bunları araştırıp hayatımızı tatbik etmemiz lazım. Bize pratik geliyor ve birçok hastalığında ilaçsız çözümü var. Diş macununda günde iki defa fırçalamakla 50 yıl boyunca fırçalayan bir insan Çocukta %7 istatistik, büyüklerde %1 yutma oranı. Bir porsiyon yaklaşık domuzu 100 gram, 150 gram kadar diş macundan yiyoruz. Yediğiniz tavukların, çikolataların, peynirlerin, bu gıdalarının temiz su gibi olanları geldi artık. Bugün her yerde bulabileceğiniz helal sertifikalı çikolata var, bisküvi var. Helal sertifikalı makarna, salça, diş macunu, sucuk, dondurma bugün günümüzde artık varlar.